Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle çok değişik bir poğaça tarifimiz olacak inşallah. Sahurlarınızda, çay saatlerinize mükemmel bir tarifle geldim. Bana abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı, paylaşım yapmayı ve zil sesinizi açık bırakmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi malzemelerimizi sayalım arkadaşlar. Bir su bardağı ılık sütümüz var. Bir su bardağı sıvı yağımız, çiçek yağımız var. Bir paket kremamız var arkadaşlar. Kremayı poğaçamızın içine katacağız. Bu krema pastalarda ya da şeylerde, çorbalarımızda kullanılan krema, kremalı poğaça tarifimiz olacak bugün. 1,5 dolusu yemek kaşığı toz şekerimiz var. Tuzumuz var, bir de yumurtamız var. Şimdi burada 2 adet yumurta var. Birisi içine, bakın şöyle göstereyim. İkinci yumurtanın sarısını üstüne sürmek için ayırdım. Fakat burada 2 adet beyazı var. Bir tanesini dışına sürmek için, bir de tuzumuz var arkadaşlar. Hemen şimdi başlayalım. İnstans kuru pakmayamız var. Bu şekilde malzemelerimizi hazırladık. Şimdi hemen başlıyoruz. İlk önce sıvı yağımızı boşaltıyoruz. Bir su bardağı. Daha sonra şimdi kremamızı da ekleyelim. Bakın bu şekilde bu kremalı bir poğaça olacak. 200 gram. Kutusunda tam 200 gram yazıyor arkadaşlar. 200 gram krema yeterli. Çorbalarımı kattığımız kremadan bu. Bununla çok değişik, çok güzel bir sanki pastane poğaçası gibi olacak. Kremamızı da güzelce sıktık. Şimdi açtım zaten. Hemen sütümüzü koyuyoruz. Ben hepsini bu şekilde karıştırıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Bir adet yumurtamız, 2 adet yumurtanın beyazı var içinde. Birisini üstüne koyacağız, süreceğiz üzerine. Şekerimizi de katıyoruz. Hemen neyimizi katıyoruz? İnstans kuru pakmayamızı koyuyoruz. Ben bu şekilde yoğuruyorum. Çok güzel kabarıyor arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu koyuyoruz. Şu anda hiçbir malzememizi unutmadık. Şöyle biraz daha ekledim tuz. Şekerimizi de koyduk. Hemen bunları karıştırarak Alabildiğince un koyuyorum ben arkadaşlar. Alabildiğince. Onun yumuşaklığını zaten hepimiz öğrendik nasıl olacağını. Güzel bir şekilde yumuşak bir hamur yoğuracağız. Kremalı muhteşem bir tarif olacak inşallah. 1,5 yemek kaşığı kadar da toz şekerimizi koyduk. Şeker poğaçalara çok güzel lezzet veriyor arkadaşlar. Hemen ben artık bunu bayağı bir karıştırdım. Ne yapıyoruz? Hemen böreklik elediğimiz unu yavaş yavaş katıyoruz. Ben unumu eleyip koyuyorum arkadaşlar kovama. Çok rahat oluyor. Paketten boşaltırken eleyerek koyuyorum. Şu anda tam yaklaşık 2 su bardağı un koydum. Modeli de çok güzel olacak arkadaşlar. Sahur ve çay saatlerimiz için mükemmel bir poğaça tarifimiz olacak inşallah. Şöyle biraz daha katıyoruz. Çok katı yoğurmayalım arkadaşlar. Şu anda tam 3 su bardağı oldu. Bunu ben birazdan yoğurmaya başlayacağım. Malzemesini tamamen karıştırdık zaten. Kremasını, sütünü, tuzunu, şekerini çok güzel karıştırdık. Yaklaşık zaten bu ölçülere 5 su bardağı gidiyor yaklaşık arkadaşlar. Şimdi artık ben bunu yoğurmaya başlayacağım. Yaklaşık 6 su bardağı un koyduk. Bakın yumuşak olacak arkadaşlar. Yumuşak. Çok koyu değil, çok katı değil yani. Bunu şimdi güzelce özlendirdik hamurumuzu. Hemen ne yapıyoruz? Üzerine hafif unlayarak yarım saat bekletiyoruz poğaçamızı. Üzerine örtüyoruz streç filmle. Beklemeye alıyoruz. Arkadaşlar ben poğaçamızın içine lor peynir hazırladım. Genelde patatesli yapıyoruz, mercimekli yapıyoruz, kıymalı yapıyoruz. O yüzden ben bugün lor peynir kullanmak istedim. İnce ince kıyılmış maydanoz koyacağım. Maydanozumu koydum. Bir de dereotu koymak istedim arkadaşlar. Bakla yemeğine kattığımız dereotunu İnce ince yıkadım, kıydım. Güzelce içimiz hazır. Tuzu zaten peynirin tuzu bayağı yeterli. İçine ne koymak isterseniz o şekilde dilediğiniz gibi yaparsınız. Bu şekilde dereotlu, maydanozlu mükemmel bir iç hazırlamış olduk. Aslında hafif şöyle çok az karabiber de yapabiliriz. Hafif şu şekilde az bir şey. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Hamurumuz çok güzel kabardı arkadaşlar. Bakın. Çok güzel kabardı. Bakın yumuşacık oldu. Mükemmel bir şekilde hamurumuz kabardı. Hemen bunu bakın fosur fosur kabardı. Bakın yumuşacık. Hemen bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen rulo haline getiriyoruz. Bu şekilde. Hemen bunu şöyle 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 yuvarlak bezeler yapıyoruz elimizle. Şöyle biraz un katalım. Hafif. Şöyle unumuzu serpelim. Bakın şöyle. Yeterli olacak. Çok da unlamak istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü yumuşaklığı çok güzel oldu. Yumuşak olduğu zaman hamurumuz çok güzel kabarıyor. Bakın şöyle sıkıyoruz hamurumuzu. Şöyle hemen sıkıyoruz. Tam bir ölçüde devam ediyoruz. Bu şekilde. Şöyle. Tam bir ölçü oldu. Daha fazla yapmak isterseniz daha fazla ölçü kullanırsınız. Bu şekilde hamurumu sıktım. Bakın bu şekilde. Hemen ne yapıyoruz tekrar? Unumuzu alıyoruz ve de hafif bezeler halinde hemen açmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Bakın. Bu şekilde. Şöyle hafif tekrar şey yapalım. Güzel bir şekilde. Hemen ne yapıyoruz? Dereotlu, peynirli, mükemmel bir börek olacak inşallah. Hemen tekrar açalım. Sevgili dostlarım, tepsimi doldurdum. Bakın çok güzel oldu. Şimdi yumurtamın içerisine biraz sıvı yağ damlatıyorum. Az bir şey. Çok az. Biraz da şeker koyacağım arkadaşlar. Böyle parlaması için az bir şey şeker koyuyorum. Bunu güzelce ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. 200 derece fırında pişiriyoruz. İnanın açarken bile kabarıyorlardı. Bayağı bir uğraştırdılar beni. Hala kabarmaya devam ettiler. Hemen bunları sürüyoruz. Benim fırınım mini fırın arkadaşlar. Benim ölçümden bu kadar çıktı. Ölçülerinizi daha da fazla çoğaltabilirsiniz. Benim fırınım mini fırın.
Yer olmadığı için büyük fırın koyamadık. O yüzden şöyle güzel bir şekilde yumurta sarımızı da bolca sürüyoruz. Şekerli muhteşem bir lezzet. Biraz ben sıkışık koymak zorunda kaldım. Büyük fırını olanlar için tam sıkıştırmadan gayet yetecek şekilde hazır oldu.
Sevgili arkadaşlar, yaklaşık 20-25 dakika içerisinde poğaçalarımız, kremalı poğaçalarımız pişti. Ama gerçekten abartarak söylemiyorum arkadaşlar, çok muhteşem oldu tadı. O kadar kabardı ki kabardıkça kabardı. Modellerinde biraz üstlerinde bozulmalar oldu çok kabardığı için. Bakın yumuşacık, içi de çok güzel pişti. Tadı gerçekten çok lezzetli oldu arkadaşlar. Mutlaka sahur sofralarına, çay saatlerinize denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın muhteşem bir şekilde, kokusu da çok güzel. Gerçekten abartmıyorum, çok güzel oldu. Mutlaka sizler de deneyin. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bakın muhteşem bir şekilde hazırladık. Mutlaka paylaşın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.